Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Kuzey Yıldızı İlk Aşk kırk altıncı bölüm. Son bölümde Yıldız Kuzey ve Şahika'yı yan yana görünce şaşkınlık içinde orayı terk etmiştir. Kuzey yeni bölümümüzde Yıldız'a olup biteni açıklayacak. Fakat Yıldız Kuzey'i o kadar çok kıskanıyor ki Şahika'yı Kuzey'in hayatından gitsin diye Şahika'yı vurmaya kalkacak. Önümüzdeki bu bölüm çok heyecanlı geçecek. Peki Yıldız hapse girecek mi? Hayır. Yıldız çok akıllı birisi. O yüzden böyle bir plan yapıp Şahika'yı korkutarak Kuzey'in hayatından gitmesini sağlayacak. Şahika'nın diziden ayrılma ihtimali yüksek. Ayrılırken Yıldız'ın başına bir bela sarıp öyle diziden ayrılacak. Dizimize tekrardan Bulut gelecek ya da başka bir erkek oyuncumuz yer alacaktır. Ve sonra Kuzey ve Yıldız çocuk yapacak mı sorumuza gelirsek son olaylardan sonra bir süre araları sıkıntı olacaktır. Bu çiftimizin yan yana gelmeleri bile zor olacak. Kuzey Yıldızı ilk aşk videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bize abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.